Bir tabak geliyor, yemek yiyeceksin, içine bakıyorsun, tadına bakıyorsun, tuzu var mı? Hepsini inceliyorsun. Araba alacaksın, altına yatıyorsun, üstüne yatıyorsun. Kaportasını tek tek elliyorsun, ekspertiz yaptırıyorsun. Niçin? Yanlış yapmamak için. Peki hayatınıza dokunan insanlara, sizlere sosyal medyadan dokunan insanlara bu hassasiyeti niye göstermezsiniz? Niçin o insanları bu şekilde incelemezsiniz? Bakın Abdurrahman Uzun'la ilgili daha önce de videolar yapmıştım. Ne diyorum size? Ya bu adamdan uzak durun. Hayatınıza dokundurmayın. Niye? Çünkü bu işten para kazanıyor. Bu işten para kazandığı için size doğruları anlatmakla değil, sizleri kendi kafasına göre yönlendirmekle uğraşıyor ve bu durumu da kendi lehine çevirerek bu işten paralar kazanıyor. Bakın arkadaşlar, geçen bir tane komedyenden bahsediyor. İsmini vermeyeceğim. Komedyen için aman Allah'ım neredeyse yani bir peygamber torunu yakıştırması yapmadı. En güzel şekilde adamı şey yapıyor. Ben de dedim lan bu kim, bir izleyeyim dedim. Böyle ara ara önüme çıkıyormuş aslında, fark ettim. Böyle bir baktım. Ya adam diyor ki mesela komedyen aynen şöyle diyor. Ben diyor namaz kılıyorum diyor, böyle işte set arkasına gidiyorum diyor ama diyor işte içki içen adamları eğlendiriyorum diyor. İşte onları güldürüyorum, başka şeyleri güldürüyorum. Ben de bir takip ettim böyle, baktım bir iki şeyini izleyeyim dedim. İzledim böyle, herhalde bir dizi mi çekmişler, ne çekmişler. Yani ağızlarından küfür eksik değil. Her türlü küfür var, her türlü ahlaksızlık, her türlü namussuzluğu. Ne için yapıyor bunu? Güldürmek için yapıyor. Sevgili arkadaşlar, sakın takip etmeyin. Sakın sevgili gençler böylelerini takip etmeyin. Bakın Yüce Allah diyor ki emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Yani hayatın içinde böyle, hayatın dışında böyle. Bir öyle bir böyle fırıldak gibi dönmeyin diyor. Yani nasılsanız öyle yaşayın. Nasıl yaşarsanız ne diyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de Allah'ın huzuruna o şekilde gelir diriltilirsiniz. O yüzden lütfen emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun ve doğru adamlardan bilgiler alın. Böyle yanlış adamların peşine düşmeyin. Abdurrahman Uzun gibi adamları da izleyerek kendinizi zehirlemeyin.